Bu boyalı çok da güzel yani kullanışlı. Buraya yaptılar. Mahallelerde yapmış olduğu hizmet binalarında, e, bir bu Hamitler'de yapmış olduğu Yeşil Camisi'nde e, abdestlikler, tuvaletlerden dolayı başkanımıza teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda olduğuna ve bizlerle beraber olduğuna, bütün mahallelere hizmet ettiğinden dolayı başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Hamitler bölge sakinlerine teşekkür ediyoruz. Burası gelişen bir bölge, hızlı büyüyen bir mahallemiz. Nüfusu altmış binlere dayandı. Bu gelişimle birlikte sosyal ihtiyaçlarının karşılanması adına e, ciddi destekleri, katkıları var. Bu cami üç sene önce burada temeli atıldı, inşaata başlandı ve bugün bitmiş, namaz kılınıyor. Her şeyiyle pırıl pırıl olmuş. Teşekkür ediyoruz. Tabii vatandaşın katkıları, destekleriyle oldu. Onların sahiplenmesi de oldu. Onların burayı sahiplenmesi, kendi evini, kendi mahallesi sahiplenme demek. Tabii bizler de belediye olarak burada bugün bazı faaliyetlerimiz var. Onlara başladık. Nedir bunlar? Çevre düzenlemesi, duvar, perforje korkuluklar, abdest alma yerleri, bay bayan tuvaletler. İnşallah bunu da kısa sürede bitirerek buradaki bu eksikler tamamlanmış olacak. Mahallemize güzel bir eseri hep birlikte kazandırmış olacağız. Hayırlı olsun diyoruz.